Sorun giderme ve hata ayıklama. Bu bölümde P H P ile çalışırken karşılaşabilecek sorunlar ve sorun giderme teknikleri gösterilecektir. Daha önceki derslerde P H P ile çalışırken oluşacak hata mesajlarının görüntülenmesi açılmıştı. P H P ile geliştirme yaparken bu hata mesajlarını görmek sizin açınızdan faydalıdır. Fakat proje bittiğinde ve yayınlandığında kullanıcıların oluşabilecek hataları ve hata mesajlarını görmesi istenen bir durum değildir. P H P ayarlarında hata mesajlarını kapatsanız dahi hatalar oluşacak fakat kullanıcılara gösterilmeyecektir. Hatalar gösterilmese dahi log dosyasında saklanmaktadır. Bu log dosyası şekildeki klasörde saklanmaktadır. Log dosyasına WAMP Server menüsünde bulunan Apache açılır listesindeki Apache Error Logs komutuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Projeyi yayınladığınızda bu dosya farklı bir yerde olabilir. Çünkü yayınladığınız sunucuda Apache farklı bir şekilde kurulmuş olabilir. Ekran hataları ve hata raporlama açık olduğunda yapılan hatalara karşı uygun geri bildirimleri alırsınız. P H P'ye yeni başlayan geliştiriciler genellikle komutların yazımında yanlışlık, virgül, noktalı virgül ve kapatma ayraçlarında eksiklik gibi hatalar yapmaktadır. Her satırın sonunda bir noktalı virgülün ve açılan her parantezin bir kapatma karşılığı olması gerektiğini unutmayın. Bu gibi hatalar yaptığınızda syntax hatası alırsınız. Örneğin bir satırdaki noktalı virgülü kaldırıp dosyayı tarayıcıda ön izlerseniz ekrandaki hatayı alırsınız. Hata mesajında syntax yani söz dizimi hatası yaptığınız yazılıdır. Hata mesajının sonunda hatanın yapıldığı satırdan sonraki satırın numarası gösterilmektedir. Bu satırı bularak hatayı düzeltebilirsiniz. Hata mesajlarındaki bu satır numarasına ve hata açıklamasına bakarak hataları hızlıca düzeltebilirsiniz. Ayrıca sık karşılaşılan hatalardan birisi de koşullarda eşittir anlamına gelen çift eşittirin tek olarak kullanılmasıdır. Tek eşittir atama işlemlerinde kullanılmaktadır. Oluşabilecek bazı hatalarda değişkenleri ve dizileri kontrol etmek gerekebilir. Bunlar sorun giderme adımlarında kullanılan yöntemlerdendir. Bir değişkenin tipini öğrenmek için getType fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Vardump fonksiyonu değişken veya dizinin tüm bilgilerini ekrana döker. Eğer değişken string bir değerse değişken içindeki değeri, veri türünü ve boyutunu listeler. Eğer bir dizi ise dizinin hiyerarşik yapısı içinde tüm eleman bilgilerini listeler. GetDefinedVars fonksiyonu etki alanında geçerli tüm değişkenleri içeren çok boyutlu bir dizi döndürür. Program kodunun başından sonuna kadar istenen değerlere sahip olduğunuzu ve neyin yanlış olduğunu kontrol edip görmeniz için bu fonksiyonları kullanabilirsiniz.